Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Covid on dokuz pandemisi tedbirleri kapsamında tam kapanmaya gidilince mağduriyet yaşayan üreticiye sahip çıktı. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, çiftçi belgesiyle öncelikle salatalık ve kabak üretimi yapan çiftçilerden beş yüz kiloya kadar alım yaparak çiftçilere destek oluyor. Payallar Düğün Salonu'nda üreticiden satın alınan salatalık ve kabaklar belediye ekiplerince kamyonetlere yüklenerek kentin dört bir yanındaki vatandaşlara ücretsiz dağıtılıyor. Alanya Belediyesi çiftçiden ürünlerini alırken mağdur olmaması adına hal fiyatlarının üzerinde alım yapıyor. Halde yirmi elli kuruş arası olan salatalık ve elli kuruştan satılan kabak, Alanya Belediyesi tarafından piyasanın üzerinde yetmiş beş kuruşa satın alınıyor. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, pazarların kapanmasından dolayı ürünlerini satamayan çiftçilerimize bu zor günlerde destek oluyoruz. Çiftçimizden ürünleri piyasa değerinin üzerinde satın alıyoruz. Bu zor günleri dayanışmayla atlatacağız. Çiftçilerimize destek olmaya devam edeceğiz. Açıklamasının ardından alımlar yapılarak halka ulaştırılmaya başlandı. Çiftçiden alınan ürünlerin hızlı bir planlamayla ücretsiz olarak vatandaşa dağıtıldığını kaydeden Alanya Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürü Bilal Nurgül, salatalık ve kabak üreticilerinden mağduriyet yaşamasına neden olan ürünleri alarak vatandaşlarımıza ücretsiz bir şekilde dağıtmaya başladık. İlk etapta yaklaşık elli ton ürün aldık. Bu alımların merkez mahallelerimize dağıtımı devam ediyor. Pazarların açılmasına istinaden bu krizi atlatacağımıza inanıyorum. Bu zor günlerde hem üreticimizin hem de vatandaşımızın yanında olmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz dedi.
Alanya Belediyesi olarak Başkanımız Adem Murat Yücel Bey'in vermiş olduğu talimat doğrultusunda e, ilçemizdeki salatalık ve özellikle kabak üreticilerinden e, fazla e, miktarda çıkan ürünlerinin e, alınarak e, vatandaşlarımıza ücretsiz bir şekilde dağ, e, dağıtılmasına ilişkin e, projemizi başlattık. Cuma gününe kadar e, üreticilerimizden ürünlerimizi almaya devam edeceğiz. Bugüne kadar yaklaşık elli ton civarında ürün aldık ve merkez mahallelerimizde dağıtımları devam ediyor. Önümüzdeki günlerde pazarların açılmasına istinaden inşallah bu krizi atlatırız. Zor günlerde hem üreticimizin hem de vatandaşımızın yanında olmak için elimizden geleni yapıyoruz.